Konuklarımız çok gerekli konuklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kimsiniz abi siz?
Ben Emrah Aydoğdu. sma Benimle Yürü Derneği'nin kurucularındanız. sma tip 2 hastası bir oğlum var 3 yaşında. Toros'tan. Arkadaşım da derneğimizin başkanı Süleyman Bey.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şöyle bir durum var. Birkaç bölüm önce sma hastalığı ile ilgili bilgilendirmek amaçlı bizi çok fazla insan izlediği için onların da bilgilenmesi için bir konuğumuz olmuştu. Geldi ve anlattı durumu. Fakat teknik bilgilerde birazcık sıkıntı yaşamışız galiba. Arkadaşımızın da tam bilmediği konular varmış ama yaşadığı şeye göre heyecanlandı birazcık.
Heyecan.
sma hastalığını yaşayan insanlara nasıl destek oluruzu bu işi tamamıyla tekniğiyle ve ne yapılması gerektiğini çok iyi bilen insanlarla anlatırız dedik. Ve o yüzden sizleri buraya konuk ettik.
sma kas hastalığı, çaresi bulunmayan bir hastalıktı. 2016 Aralık'tan itibaren önce FDA'da sonra Avrupa'da EMA tarafından işe yarayan bir ilaç onaylandı. Dünya tarihinde ilk defa.
Hastalıkla yaşamayı hafifleştirecek ilaçlardan ziyade bu hastalığı tedavi edebilecek ilaçlardan bahsediyoruz şu anda.
Durdurup kazanç sağlayabilecek bir ilaçtan bahsediyoruz. Evet.
Çok yeni olması da birçok insanın aslında bilmiyor olmasının sebebidir.
Aynen. Bir önceki programda hatalı diyebileceğimiz, yanlış bilgi diyebileceğimiz iki ana konu var. Onları da hemen baştan söyleyelim.
Lütfen.
Birincisi hasta sayısı. Sağlık Bakanlığı'ndan aldığımız veriler ve bizdeki verilerle yaptığımız istişarede 1300 kadar Türkiye'de bu ilaç için başvuru ve istek olduğunu biliyoruz zaten. Yani de
Yani aslında bu başvurular 1300 ise hastalığı yaşayan 1300 kişi var demek değildir. Belki daha fazla ama bilinci olmayan.
daha fazladır ama şu anda 1300 civarında bir hastadan bahsediyoruz. Yani bu ilaca ulaşmak, acilen ulaştırmaya çalıştığımız hasta sayısı.
Anladım.
İkinci mesele de fiyat konusuydu.
Teknik olarak aslında çok girmeden şöyle diyelim. Şu anda 250'ye yakın tip 1 hastası ilacını alıyor. 200 civarında hasta ilacını alırken bir açıklama yapıldı. 200 hastanın 70 milyon TL gibi bir rakama mal olduğu söyleniyor. Ve şu anda 1000 hastanın da ortalama ilaca ihtiyacı var. Çarpın çıksın rakam ortaya. Muhakkak ki zaten rakam ne olursa olsun, bahsedilen rakamlar olsun, hatta 2 katı 3 katı olsun, hastaların yaşam haklarından önce değil.
Tabii ki değil ama dünya ekonomisinde, Türkiye'de biz birçok konuda çocuklardan daha değerli ne olabilir ki deyip konulara başlayabiliyoruz. Herkes de kafa sallayıp herkes de onaylıyor bizi. İnsanlar sanırım birazcık birbirini şişiriyor bu konuda. Çünkü paraya insan hayatından çok daha fazla önem veren insanlar var. Bunu kabul edelim. Ama birilerinin ses çıkartması gerekiyordu ve birilerinin bu işin peşinden koşması gerekiyordu.
Muhakkak.
O kişiler de sizlersiniz. Bir dernek var ortada. Ne yapılması gerekiyor? Bu iş hesap numarası verip yardım toplamayla olacak bir iş değil aslında. Olur ama birçok çocuğun içinden şanslı bir çocuk mu bulmamız gerekecek? Yani böyle yaparsak da insanın vicdanı sızlar.
O yüzden bu konuyu devlet üstlenmeli. Bireylerin tek başına sürdürülebileceği bir şey değil.
Bireysel bir çalışma yaparsak bu ilacı dozu 125 bin dolara geliyor. Fakat devlet hastalar için toplu bir alım yaptığı zaman daha ucuza alabiliyor ve çok çok daha ucuza alabiliyor ve sonuçta bir devlet imkanı denen bir şey var.
Evet. Çok daha ucuza.
O yüzden bireysel savaşmak yeterli değil diyorsunuz.
Tabii yani şöyle bir durum var. İnsanlık gemisini batıran şey herkesin kendi teknesini kurtarma çabasıdır. Biz büyük bir gemide ilerliyoruz ve burada hep beraber mücadele ettiğimiz takdirde ve sosyal devlet olmanın ilkelerine dayanarak devletten bu hakkımızı talep ettiğimiz takdirde bu imkanları biraz önce söylediğim para toplama vesaire imkanlarını sağlayamayacak hastalara da bu tedavi.
Hayat olmasa da siz adil olmaya çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Ayrıca eğer bir hesap numaranız varsa bence bunu da insanlara iletelim. Çünkü evet belki çok büyük paralar toplayıp tamamına faydalı olamayabileceğimizi düşünüyoruz şu anda ama tekerlekli sandalye ihtiyacı olur, makine ihtiyacı olur. Yani o kadar fazla değil mi çeşit ihtiyaç var ki.
Şöyle, şu da var, hastaların olayı bir tek ilaçla bitmiyor. İlaçları aldıktan sonra hatta şu anda ilaç almayan hastalar dahi yaşam standartlarını en iyi noktada tutabilmeleri adına medikal cihaz, fizik tedavi, bakım, rehabilitasyon, doğru beslenme, takviye ürünler vesaire bunları temin etmesi gerekiyor. Bir kısmını devlet temin ediyor ama önemli bir kısmını da kendi ceplerinden halletmeleri gerekiyor. O yüzden de biz de elimizden geldiğince ailelere yetmeye çalışıyoruz.
Muhakkak.
Bu bağlamda da mutlaka ihtiyaçlar oluyor tabii. Şimdiye kadar kimseden para talebinde bulunmadık. Çünkü önceliğimiz bir an önce ilaca ulaşmak. Zaten resmi bir derneğiz. Yasal bir hesabımız var. O yüzden de herhangi bir bağış yapacak olanlar için bir sorun yok.
İnternet sayfamız smabenimleyuru.org.
Umarım bizim bir faydamız olur. Umarım sizler de bir katkıda bulunmak istersiniz.
Şu anda top SGK'da görünüyor bizim anladığımız. Maalesef bir süredir yetkililerimizden bilgi de alamıyoruz. Sağlık Bakan cevap alamıyoruz.
Cevap yok.
Ne aşamada olduğumuz bize anlatılmıyor, söylenmiyor. Öncelikle bir ses istiyoruz. Ne aşamada bu iş? Söylesinler. Tip 2
Bunun için peki insanların yapması gereken baskı nedir?
baskı sonuna kadar devletimize bunu sormamız gerekiyor. Bu çocukların durumu ne olacak? Zamanımız yok. Her geçen gün bu çocuklar kayıplar veriyorlar. Bugün ilacı alamadığı için hiçbir şekilde düzelemeyecek birçok çocuk çıkıyor ortaya. Her geçen gün aynı şey çıkıyor ortaya.
Yetişkin de var bir sürü tabii.
Yetişkinlerimiz de var tabii. Herkes bu ilaca şu anda umudunu bağlamış durumda.
Bu arada 27 Mayıs'ta Ankara'da Ulus'ta heykelin önünde bir bütün Türkiye genelinden SMA hastaları, aileleri ve gönüllülerle beraber bir etkinlik basın açıklaması yapacağız. SMA hastalarının sorunlarını ve toplumdan ve devletten beklentilerimizi de getireceğiz. Bu bağlamda bizi Ankara'dan izleyen herkesi de buraya davet ediyorum. Umarım sesimizi duyurabiliriz. Umarım bu program sesimizin duyulmasına biraz daha katkı sağlar ve umarım bir gün buraya ilaçlarımız onaylandı, hadi kutluyoruz demeye geliriz.
İnşallah.
Her gün, her dakika bunun üstünde durdunuz. Çok teşekkür ederiz bize.
Estağfurullah. Bir daha eğer bu yüzleri burada görürseniz biz bu işi çözmüşüz demektir. Ben çözemem tek başıma. Sizler çözebilirsiniz. Devletimiz çözebilir. Söyleyecek başka da bir şey yok galiba. Teşekkürler.